Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, P L S oynuyoruz, yani futbol oyunu. E, no, bu yenilenmiş hali oyunun. Bugün deneyeceğim. E, bugün e, Bursaspor'la maç var. Şuradan hemen e, şu heh. E, şu adı Bursa yapmışlar. Ben şöyle değiştireyim adımı. Tamam. Ee, bugün maç oynuyoruz Bursaspor'la. Maçı on iki dakika olacak. Aralarla beraber. Ya, aralar dışında on iki dakika olacak. Hafiften başlayalım. Evet. Onlar başladı. Ee, ben, ben formaları yükledim. Şöyle siyah bir forma yükledim Galatasaray'ın. Şuradan aldım topu. Buradan veriyorum pası. İlk golü atamadım. Ee, bu oyunda şuradaki pres tuşu e, hızlı koşma. Şu slide tuşu kırmızı olan e, kayma gördüğünüz gibi. Bu select diyen sarı tuşla karakter değiştirmek için. Taklede şöyle hafif bir kayma. Kaleci de Muslera yine. Aldım topu. Hemen şuna pas at. Oliveira. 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 Almaya çalıştım topu, hayır. Gole gidiyor, gole gidiyor. Hadi bardakçı olmadı. Biraz eskimiş bir oyun olduğu için karakterleri de eski. Aldı topu. Tamam, top bende. Hemen şuna pas atıyorum. Ee, eğer bu videoya beş like gelirse bir tane daha e, P L S videosu gelecek. Eminim ki çok sevinir. Evet, ilerliyorum. Ee, Gomis'te Aktürkoğlu da attım. Aktürkoğlu'na gol. Aktürkoğlu on birinci dakikada golü izleyin. Attım. Evet, kaleciyi geçerek G K S ile başlıyor. Aldım. Kay. Şuradan şuna pas. Bir tane gökkuşağı yapalım. Şöyle. Şöyle yapınca da böyle dönüyor. Bu da pası verdim. Olmadı. E, muhtemelen dışarı gidiyor. Evet.
Şuna pas atacağım şuradakine. Tamam, attım pası. Şöyle biraz şöyle hareket yapalım. Olmadı. Ee, Nilsson olmadı. Ross, Ross aldı topu. Tamam. Bardakçı'dan. Şurada bir pas atabilirsem iyi derken. Ee, hadi Ross. Alamadım topu. Muslera. Muslera'nı e, yeşil yaptım kıyafetini. Hadi koş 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 koş. Tamam, bu saatten sonra gol atamaz. Hayır ya. Şöyle yine aldı. Aldım tamam. O topu nasıl aldı benden? Pe- Pedro da hayır. Bardakçı Bardakçı. Umarım ismini yanlış okuyorumdur derken bir tane faul. Şu şu Batı şu an benim oyuncum. Şuradan şu tuttum. Alan alan vursun ileri. Ben nereye attım? Hayır ya. Tuttum. Direkt kaydım. Bu ne ya? Şuradan şurada pas verirsem tamam. Bir tane gökkuşağı yapalım derken yapılmıyor. Evet. Baltacı ah be. Ross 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 derken ha Wilson. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum derken gol yedim. Yok tamam. Uzun zamandır video atamıyordum. Dersler falan vardı. Bugün attım işte. Atacağım yani. <coughs> Hop gökkuşağı. Ya yine mi aldı topu ya? Oliveira atacak galiba Silver. Bardakçı kaydı olmadı. Ross Ross hadi Muslera. Şuradan neyse dışarı atmak da iyi. Dışarı atmak da iyi. Silver. Top bardakçıda. Bardakçıdan şu aşağı pas derken yine tap kaptırdım. Ah, tamam. Şimdi Yine alacak topu. Tam alamadı. Şöyle biraz dönelim. Şuradan attım pası. Vur. Ah be. Az da oluyordu. Top Silver'de. Bardakçı. Hadi Bardakçı. Ee, Torreira. Bardakçı yine deniyor. Ross. Ross'tan top alış. Tamam. Nilsson. Aldı Baltacı topu. Tamam, yine verdim şeyi. İlerleyeceğim iyice. Attım topu. Vur. Ah be. Ah be Aktürkoğlu. İlerliyorum. Şuradan bir tane şöyle vursam. Ah be, tuttu ya. Kaleciliği çok e, şey güçlü yapmışlar bu oyunda. Her şeyi tutuyorlar. Ben boşa kaydım hep. Tamam, korner. Gol değil. Şunu tutsam aslında alan ileri bulacak. Aldım. Vur ileri. Tamam. Ee, şu an bir bir durum. Golü ben atacağım. Şöyle iyi bir başlangıç. Torreira. Torreira'dan gökkuşağı. Bir tane şurada şöyle geçelim. Tamam. Vurdum. Hadi Gomis. Çok kötü faul yaptım. Sarı kart yemiş bir de. Alınmadı. Alınmadı. Aldım topu. Şimdi kalecinin dibine girip bir tane taktik var, onu deneyeceğim. Hop. Top kaptırıldı derken. Hadi. Torreira, Torreira. Ee, Baltacı'ya geldi top. Buradan Ross. Ross, Ross, Ross. Tamam. Nilsson. Torreira ilerliyor her zaman gibi. Hadi. Hadi yapacağım bu defa. At Gomis'e pası. Gomis'ten bir vuruş. Galiba maç bir bir bitecek.
Koş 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 Bardakçı. Hadi Muslera, Muslera be. Şuradan hemen pas atabilirsem Muslera'ya. Dik Muslera. Gomis, Gomis'ten Aktürkoğlu'na. Tamam. Şöyle bir gökkuşağı yapayım. Olmadı. Hadi. Ya ne yapıyor? Hadi Akman. Ah be. Ee, Oliveira olmadı. Top Torreira'da her zaman gibi. Torreira'da gökkuşağı. Yine faul dedi ya. Nilsson. Olmadı. Ee, Bardakçı'dan ilerleme Akman. Hop şöyle dışarı attım. Tamam, top bana geldi. Hadi bizim takım. At Gomis. Ya. Of ya. Güzel mi arkadaşlar oyun? Şöyle hop hop. Hop ah be. Hadi Bardakçı. Torreira. Torreira aldı tamam. Nereye atıyorsun Torreira? Ya yine mi alım? Top alınması çok zor olmuş ya. Muslera. Ya penaltı dedi. Penaltı dedi. Gol yersem sıkıntı. Helal olsun. Tamam. Ee, buradan şöyle yüksek bir pas verirsem. Tamam. Torreira. Şöyle bir pas verirsem. Gomis'e vurursa gol. iki bir. İyi izleyin. Bu da vuruyor. Gomis gol. Gomis. iki bir şu an. Ee, bir dahaki videolarda Beşiktaş maçına denk gelebilir. Beşiktaş, Trabzonspor veya Fenerbahçe. Onları da yine fark atacağız zaten. Klasik her zaman gibi. Yani gerçekte de olan bir durum.
Dan vurdum. Gol Gomis. üç bir. Bursaspor'u Bursaspor bir, Galatasaray üç. Gomis. Gekas başladı. Top Pedro'da. Gomis, hadi Gomis. E, Thomas ilerliyor. Akman peşinden koşuyor. Akman aldı topu. Güzel bir pas. Hop Torreira'dan. Torreira ilerliyor. Hemen bir çalım. Şöyle bir geri dönüş yaparsam. Ya fazla ileri attım ya. Tam gol şeydi. Bardakçı. Tamam aldım. Akman. Hadi Akman. Koş Akman. Bardakçı koş. Koş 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 koş. Aldım tamam. Şuradan bir pas atsam şöyle. Yine mi aldı topu tamam. Aktürk ah be korner. Ee, bu da bir atış. Şuradan şöyle bir vursam. Hadi Gomis. Gomis. Ah be. Çok güzel voley vurmuştu Gomis ya. Sarı kart dedi her zamanki gibi. Onlar bana hiç sarı kart, onlar hiç sarı kart yemiyor ama. Yine mi sarı kart ya? Oyuncum kalmayacak bu gidişte. Hemen geri attı. Hayır. George. George. Hayır. Muslera. Muslera diğer tarafa atladı. Tamam. Şöyle. Daha baştan da kaptırmazsın yani. Aldım. Nilsson ilerliyor. Gökkuşağı tamam. Gökkuşağı. Hadi bir pas. Gomis vur Gomis. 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 Gomis be. dört iki.
Hayır. Korner. Aha. Ondan çıktı. Şöyle bir vursam derken maç bitti. dört iki. Maç biter. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.